Kim bu Ayasofya'yı camiye dönüştüren vakfiyemi değiştirir veya herhangi bir dalavereyle aslını değiştirir, camilikten çıkarır, Ayasofya Camii'nin vakıf hükmünü yürürlükten kaldırmaya kastederse, Allah'ın, peygamberin, meleklerin, bütün yöneticilerin ve dahi bütün Müslümanların ebediyen laneti onun ve onların üzerine olsun. Azapları hafiflemesin. Haşr gününde yüzlerine bakılmasın. Kim bunları işittikten sonra hala bu değiştirme işine devam ederse günahı onu değiştirene ait olacaktır. Allah'ın azabı onlaradır. Allah işitendir, bilendir.
Danıştay onuncu Dairesi, Mustafa Kemal'in imzaladığı Bakanlar Kurulu kararını iptal etti. İptal kararı olarak, Ayasofya'nın tapusunda, Ayasofya'nın cami vasfıyla tescilli olduğu ve bunun değiştirilemeyeceği kaydedildi.
Evet, bugün alınan karar aynı zamanda Fatih'in işte bu ağır bedduasından kurtulmamızı sağlamıştır.
اللهم احفظ رئيس هذه البلاد رجب طيب أردوغان. اللهم ارزقنا صلاة في آيا صوفيا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا صلاة قريبة في آيا صوفيا يا رب العالمين. اللهم يا الله، اللهم يا الله.
Gerçi aynı zihniyet bugün de bırakınız Ayasofya'nın hüznünü gidermeyi, İstanbul'un en gözde camisi Sultanahmet'i müzeye dönüştürmeyi teklif edebilmektedir. Bu zihniyet geçmişte Sultanahmet Camii'ni resim galerisi, Yıldız Sarayı'nı kumarhane, Ayasofya'yı caz kulübü olarak kullanmayı da düşünmüş. Hatta bir kısmını gerçekleştirmişti. Her dönemde olduğu gibi günümüzde de bu bakış açısı çağdaşlık kisvesi altında çağ dışı bir anlayışın tezahürüdür. Vatikan'ın müze haline dönüştürülerek ibadete kapatılmasını talep etmekle Ayasofya'nın müze olarak kalmasında ısrarcı olmak aynı mantığın ürünüdür. Bunun bir adım sonrası insanlığın en eski mabedi olan Kabe'nin ve yine kadim mabet Mescid-i Aksa'nın da müzeye dönüştürülmesi.